Hmm, sabah olmuş. Ben gidip de elimi yüzümü yıkayayım en iyisi. Hmm. Ellerimi yüzlerimi yıkayayım. Oh, çok güzel. Evet. İşte sabaha dinç uyandım. Neyse şimdi gidip Eda'yı uyandırab-, ay, Bahar'ı uyandırabilirim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün yeni eve taşınmamızın ilk günü. O yüzden hem ilk önce yemek almaya, restoranta falan. İlk önce çok acı olduğumuz için restoranta gideceğiz. Bahar, Bahar. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Hmm, tamam. Neyse şimdi arkadaşlar biz, hmm, biz şimdi e, ilk önce restoranta bir yemek yemeye gideceğiz. Oradan da şey hizmetçi tutacağız. Sonra e, market alışverişimizi yapacağız. Sonra kıyafet falan alacağız kendimize. Evet. Şimdi gidelim bakalım. Ha, birazcık makyaj yapalım ikimiz de. Oturamıyor muyum ben buraya? Neyse arkadaşlar, şimdi ben makyaj yapacağım. Şu saçları tarayayım. Evet, birazcık makyaj yapalım. Hmm, çok güzel oluyorum. Oje de sürdüm. Daha doğrusu daha güzel ojelerim var, onları da süreyim. Tamam, ben hazırım. Sen hazır mısın? Hayır, bekle, ben de hazırlanacağım.
Hadi gidelim. Tamam. Ha, bu arada hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, bugün ayrıca şey de yapacağız. Ee, kendimize evcil hayvanlar ve güzel e, kamera, telefon falan alacağız. Şimdi biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben spagetti yiyeceğim. Ben de e, şöyle sandviç gibi bir şey yemeyi düşünüyorum. Evet, yiyoruz. Çok güzelmiş gerçekten, kaç gündür hiç böyle ağzıma yemek kalmadım. Şimdi sıra ben deniyorum. Gerçekten bu restoran çok güzel şeyler yapıyor. Denemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Şimdi e, şey yapacağız. E, kıyafet alışverişi yapacağız. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz şimdi şey yaptık ama e, şimdi böyle şey almaya gideceğiz arkadaşlar. Hmm. Neydi adı? E, yemek falan alacağız arkadaşlar. Okul çantası falan bulursak onlardan alırız belki. Hmm. Nerede bulabiliriz yemek? Hı, şuraya girelim mesela. Evet arkadaşlar, şimdi yiyecek falan alacağız. Şöyle gidelim.
Ay burası da ne kadar güzelmiş.
Evet. Şöyle bir çanta alalım. Sen de al.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bize ne lazım? Şu pizzalardan alalım. Ben kendime aldım vallahi.
Tamam, ben de alayım bir dakika.
Şurada yoğurt ay. Şurada yoğurt var, alalım mı?
Alırız, dur bir saniye. Çek, ben de alayım. Hı.
Aa, bir şey oldu. Tövbe.
Şu pizzaları sokamıyoruz ki içine. Neyse biz elimizde gösterelim.
Bence pizza.
Evet arkadaşlar, şimdi burada da alışveriş yaptık. Onun da parasını ödeyelim. Bakalım. Buraya koyayım. Hı. Evet.
Bekle paramı çıkartayım da.
Buyurun paranız. Paranız. Tamam. Çıkabiliriz artık.
Bekle ben de vereyim. Tutuyorum.
Çıkartmana gerek yok.
Buyur.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıp ha burada hayvanlar var, evet. Ama biz başka hayvanlara da bakalım. Şimdi çıkalım o yüzden buradan. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> biz bir şeyler yaptık yani. Burası benim dolabım, bu kısım. Sonra bu kısım Berfin, Berfin'in dolabı. Yani bunun. Evet arkadaşlar, şöyle bu bunun çantası. Bu da benim çantam. Ya bu olacak ya da bu olacak arkadaşlar. Bakacağım yani. Bu da okul formam benim bu arada. Benim okul formam. Benim yok. Evet arkadaşlar, sonra sana da şunu veririm belki.
O okul forması değil ki.
Yapacak bir şey yok. Başka bir şey yok yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi şu çantaya koymayı deneyeceğim. Eğer girerse bu benim yeni çantamdır ama girmediği için bu benim eski çantam oluyor. Şimdi şunu bir koymayı deneyeceğim ama koyulmuyor ki bunlar. Evet arkadaşlar, bunlar da bizim hizmetçilerimiz. Sonra burada yemeklerimiz var arkadaşlar. Bu benim köpüşüm. Ay bağırma lan. Bunu yatağımın üstüne koyayım şimdilik. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz Berfin'le aşağıya. Mutfağımızı düzelteceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi iniyoruz aşağı. Evet arkadaşlar, biz şimdi Gıcık Berfin'e
Gıcık Naide'ye
şey arayacağız. Ay.
Evet arkadaşlar, ben de kıyafetimi aldım. Size şimdi göstereceğim. Hı. Şurada hizmetçimiz. Benim okul kıyafetim bu arkadaşlar. Hı. Gördüğünüz gibi bu. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle astım. Ve hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Aşklarım. Görüşürüz. Öbür Toca Life videomuzda net izleyin. Çünkü bir şeyler olabilir ve biz eşyalarımızı yerleştirirken mesela birileri gelip bizim evimize girip mesela düşünün o kim bakalım. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.